Herkese selam. Barış Kılıç'ın yurt dışındaki popülerliğine büyük katkı sağlayacak önemli bir davet. Miami'de gerçekleşen Türk Dram Gecesi'nde başarı ödülüne layık görülen Barış Kılıç, önceki gün düzenlenen etkinliğe konuşmacı olarak katıldı. Kızılcık Şerbeti isimli etkili, etkili dizide Ömer karakteriyle izlediğimiz Barış Kılıç, kariyerinin adeta zirvesinde bulunuyor. Geniş bir hayran kitlesinin desteklediği oyuncu, başarılı performansı ile göz dolduruyor. Yurt dışında başarılı olan Türk yapımları oyuncuların geniş bir kitleyi etkilemesine de aracılık yapıyor. İşte yurt dışında tanınan ve büyük ilgi gören isimlerden birisi de Barış Kılıç. Bu durumu Miami'de gerçekleştirilen gecede yakından yaşayan Barış Kılıç ayrıca çok özel bir davet de aldı. Geniş bir hayran kitlesine sahip olan oyuncu, yoğun dizi temposuna rağmen sadece iki geceliğine gittiği davette gördüğü büyük ilgi üzerine yorgunluğunu unuttuğunu dile getirdi. Yurtdışı yayınlarında One Love olarak geçen Kızılcık Şerbeti ile ilgili soruları İngilizce olarak yanıtlayan Barış Kılıç, Arjantin, Peru, Porto Riko'lu yapımcılardan ülkelerine gitmeleri için davet aldı. Peki siz Kızılcık Şerbeti'ndeki Ömer karakterini yani Barış Kılıç'ın oyunculuğunu beğeniyor musunuz? Beğeniyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.